Merhaba dostlar, bugün sizlere sukulentlerimi nasıl suluyorum göstermek istiyorum. Öncelikle e, şu şekilde benim kaplarım var. E, bunu marketten almıştım ve suluk. Bu hediye gelmişti. Çok pratik gerçekten. E, ağzı bu şekilde e, olan suluklar çok daha e, pratik oluyor dostlar. Şöyle göstereyim. Bu da e, bir e, sıvı sabun şişesiydi. Bu tarz e, ağzı delik şişeler ya da kapağı siz delebilirsiniz. Gerçekten özellikle minik saksılarımızı sulamada çok kullanışlı oluyor. E, görüyorsunuz bizim saksılarımız genelde zaten küçük oluyor dostlar. Mesela bu küçük bir saksı, minik bir bebek var. Bu şekilde çok kolay oluyor. Bakın arkadaşlar, suladım. Biraz çekmesini bekliyorum. İyice suyu veriyorum. Ta ki altından su çıkana kadar, görüyorsunuz dostlar, damlıyor, suluyorum. Sukulentler arkadaşlar bütünü sudan oluşan bitkiler. Susuz yaşamaları mümkün değil. Ee, su sevmez gibi cümlelere de ben katılmıyorum. Çünkü sukulentlerin e, bünyesinde belli bir e, suyu depolamaları gerekiyor. Öncelikle suya ulaşmaları gerekiyor. Fakat püf noktası şu: suyu çok bol veriyorum. Alt delikten çıkana kadar suluyorum. Sadece toprağın tamamen kuruduğuna emin olana kadar da bekliyorum. Yani bu bölgemize göre, iklimimize göre çok değişebilir. Ee, örneğin benim bölgem çok rüzgarlı ve gerçekten çok güneşli bir bölge olduğu için arkadaşlar bu süre bazen iki gün, e, bazen gün aşırı bile olabiliyor. Çünkü zaten saksılarımızda topraklar az, e, hani çok miktarda değil. O yüzden de güneşin, rüzgarın etkisiyle çok çabuk kuruyor. Bu tarz küçük saksılarda bekleye bekleye aşama aşama, hatta bir kez daha verebilirim. Su saksı dibinden çıkana kadar bekliyorum. Yine bunda da küçük bir saksı. Bol bol suluyorum. Toprağın tamamen kuruduğuna emin oluyorum. Bol bol suluyorum. Sukulentleri susuz bırakırsanız dostlar bu şekilde etli yaprakları oluşmaz, buruşur. Böyle e, tombik tombik sukulentlerimiz olmaz.
Bakın ne kadar e, dolgunlar. Bunun e, nedeni bünyelerine suyu yeterli şekilde depolamış olmaları. Eğer e, sukulentlerimize yeterli suyu vermezsek, suya doymazsa yaprakları buruşur, e, kendilerini salarlar ve e, çok fazla susuzluktan kök gelişimini tamamlayamadıkları için de maalesef kaybetme şansımız var. Çok susuz bırakmak da riskli. Çok suyun içinde böyle yüzüyor vaziyette onları nemli halde bırakmak da doğru değil. Dostlar, öncelikle toprak seçiminiz çok önemli gerçekten. Toprağınız çok geçirgen olmalı. Aşırı derecede geçirgen olmalı. Gördüğünüz gibi suyu verdim ve hemen saksının altından zaten aktı. Bu benim toprağımın çok geçirgen olduğunu söylüyor bana. Ve bu yüzden de hiç endişelenmeden çok rahat bir şekilde sulamalarımı yapıyorum. Bakın, doyana kadar alttan su akacak zaten. Suluyorum. Bekleye bekleye arkadaşlar toprağın tamamen suya doymuş olmasını istiyorum. Çünkü e, toprak suya doyarsa eğer, kökler yeterli suya ulaşırsa sukulentlerimiz bu kadar sağlıklı olur. Bakın alttan damlamaya başladı. Ben görüyorum. Evet. Bu sukulentimiz de suya doymuş vaziyette. Bakın yaprakları ne kadar diri, etli. E, fakat e, suya doymamış olsa, yeterli su almamış olsa bu kadar canlı ve güzel görünmez. Yani sukulentlerimizi sulamak çok önemli. Bakın verdim, bekliyorum. Bir daha veriyorum. Neden önemli dostlar? Sukulentlerin bütünü zaten sudan oluşuyor. Aslında sukulentinizi su öldürmüyor sizin. Yani fazla sudan sukulentim öldü vesaire değil. Sizin sukulentinizi toprak öldürüyor dostlar. Toprağınız geçirgen değilse, eğer içinde çok fazla nem barındırıyorsa zaten kökler sıkışacak, su içinde boğulacak ve önce kökler ölmeye başlayacak. Arkasından sukulentiniz zaten gidecek. Hani çünkü sıkışmış durumda, suyun içinde kalmış durumda. Fakat ben e, sudan dolayı hiç kayıp yaşamadım. Tabii ki başka nedenlerden dolayı daha sonra bahsederim, kayıplar yaşadım. Ama sudan dolayı hiç kayıp yaşamadım dostlar. Çünkü hep toprağım çok geçirgendi.
Ve hep esintili, güneşli bölgedeydim. Doymasını bekliyorum. Birazcık daha. Ben, e, bu kabı kullanmayı seviyorum. E, tabii diğer tarafta benim, e, çok fazla standım var. E, ve o standların üstünü mecburen tek tek çok uğraşmak zor olduğu için dostlar, e, mecburen hortumla suluyorum. Onun da videosunu çekeceğim. Ama şu an, e, tabii ki herkesin açık terası yok. Balkonlarımız var ve balkonlarda dostların hortumla sulaması mümkün olmayabilir çoğu zaman. O yüzden de, e, onu daha sonra göstermek istiyorum. Şu an nasıl suladığımı, bu, e, küçük alandaki sukulentlerimi nasıl suladığımı gösteriyorum. Bekliyorum, bakıyorum, toprak doyunca tekrar suyu veriyorum ve tekrar tekrar, e, su alttan çıkana kadar bunu destekliyorum. Dostlar, e, sukulentlerimiz ve kaktüslerimizde, e, çok, e, yanlış yapılan bazı sulama hataları var. Bunlardan biri, yani çok gülüyorum ben, inanamıyorum. Şırıngayla su vermek, çay kaşığıyla su vermek. Bu kesinlikle çok yanlış. Siz şırı-, şırıngayla ve çay kaşığıyla su verdiğinizde sadece toprağın yüzeyi ıslanacak, köke hiçbir şekilde ulaşmayacak. Üstelik bu çok riskli. Çünkü kök boğumunda bu kısımlarda, e, nem oluşacak, toprak yüzeyi ıslak kalacak ve sukulentiniz boğumdan zaten çürüyecek. Bu yüzden çok daha riskli aslında az su vermek. O yüzden de dostlar bol bol suluyorsunuz, toprağınız kuruyana kadar bekliyorsunuz. Toprağımın kuruduğunu nasıl anlarım diyorsunuz. Bunu artık zamanla ben anlıyorum. Çünkü bitkim, e, susuzluk sinyalleri vermeye başlıyor. Bakın mesela bu, e, hani çok güneşte ve esintide kaldığı için, e, artık Duvalia, e, artık sinyal veriyor. Biraz susuzlaştım diyor dostlar. Ve toprağı tamamen kurudu. İki gün önce sulamıştım ben. Yaza yeni giriş yaptık. Topraklarımız çok daha çabuk kuruyor. Zaten rüzgarlı bir bölgedeyseniz hiç korkmadan sulayın. İç mekanlarda sukulent neden olmaz? İşte bu yüzden olmaz dostlar. Çünkü, e, toprağımız kurumaz. Hep nemli kalır. Sukulentimiz hep risk altındadır. O yüzden de böyle bol bol hani döne döne suluyorum. Hepsini suladığıma emin oluyorum. Bazen mesela bakıyorum ben, bunun diyorum suyu yeterli mesela. Çünkü hepsinin ebatları farklı, toprak, e, e, içindeki miktarı farklı dostlar. Onu geçiyorum, hani bu suya doymuş diyorum. Bunu aslında bitki yetiştiren arkadaşlarımız zaman içerisinde E, anlıyorlar gerçekten dostlar. Hani tecrübe tecrübe diyoruz. Hani tecrübe şu aslında, zamanla bitkiyi anlıyorsun, tanıyorsun. Yani hani e, bu kızım bana ne demek istedi? E, yaprakları buruştu mu? Bir mutsuzluk mu var? Su mu istiyor? Aslında zamanla anlıyorsunuz. Bu yüzden de tecrübe gerçekten çok önemli. E, ben e, ilk, ilk, ilk başladığım dönem ikinci ya da üçüncü ayımda artık tamamen algılamaya başlamıştım. Hani aa, su istiyor ya da su istemiyor şeklinde. Fakat e, temel konuda arkadaşlar toprağımızın tamamen kuruduğuna emin oluyoruz. Ve e, emin olduktan sonra da e, toprağımızı suluyoruz. Böyle dediğim gibi şöyle geçeyim. Bunu da marketten almıştım. dört beş lira civarı. E, diğeri kadar kullanışlı değil ama beğendim. Özellikle büyük saksılarımda çok daha pratik oluyor. Ben size şimdi küçük saksıları gösteriyorum. Aklıma gelenleri söylüyorum dostlar. Dediğim gibi tamamen alttan zaten su çıkacak. Bir de sulama saatleri çok önemli dostlar. Ee, mesela e, yaprağında e, su kaldı diyelim çiçeğimizin. Aşırı güneş çıktı. E, bu su mercek etkisi yaratarak sukulentimizin yaprağını yakabilir. O yüzden de e, ben sulama saatlerimi e, şu an olduğu gibi sabah çok erken saatlerde ya da akşam saatlerinde yapıyorum. Fakat tam karanlık düşmeden, yani çok karanlık olmadan böyle beş altı civarı güneş etkisini kaybettiğinde sukulentlerimi e, suluyorum. E, direkt güneşin altında sukulentleri sulamak çok riskli. Çünkü e, yaprakları yakabiliriz, mercek etkisi yaratabilir. Yapraklara su değse bir şey olur mu? Genelde bu soru çok karşılaşıyoruz. Bakın mesela yapraklar içerisinde su kalıyor. İsterseniz bunları üflersiniz, zaten gider. Fakat ben ellemiyorum çünkü o kadar rüzgar var ki e, açık terasımda. O yüzden de e, mutlaka zaten biraz sonra kuruyacak o. Yani beş dakika sonra geldiğimde o su orada buharlaşmış olacak. Bu yüzden risk taşımıyor arkadaşlar. Ama esinti yoksa e, o gün e, hani bir tedirginlik hissettiyseniz bir pipet yardımıyla üflersiniz veya nefesinizle üflersiniz. Zaten o sular hemen e, oradan akıyor. Tombik böyle yapraklar arasından gidiyor. Böyle sallasanız bile gidiyor. <laughs> Bakın yani bir miktar gidiyor. O yüzden ben bu konulara yaprağa su değdi, yaprağa su değmedi e, gibi konulara çok fazla e, önemsemiyorum. E, çünkü e, benim bölgem çok rüzgarlı. Zaten su hemen kuruduğuna eminim ve yıllardır da tecrübe ettim. E, bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Dediğim gibi arkadaşlar, Sulama sukulentlerde çok önemli. Susuz sukulent olmaz dostlar. Mutlaka sulayacaksınız. Bakın bunun dün kuruduğunu düşünmüştüm ve sulamıştım. Bugün sanki gülümsemişler, ne kadar güzeller. Bakın burada bebekler var. Yapraktan büyüttüğüm bebekler. Onlara şöyle su veriyorum. Kana kana. Bir tarafta. Ben aslında böyle küçük bebeklerin vesaire üzerinden su veriyorum. Çünkü çok toz ve kir oluyor. Yıkanmalarını istiyorum. Zaten biraz sonra kuruyacak. Hani risk almadığımı bildiğimden eminim. Bekliyorum. Yine veriyorum. Evet dostlar, sukulentlerimi ben e, bu şekilde suluyorum. Çok canlılar, çok sağlıklılar. Daha önceki videomda bahsetmiştim sukulentlerime nasıl baktığımı. Ee, çok basit kurallar arkadaşlar. Ee, açık alan, dış mekan, bol güneş, kurudukça bol su. Aslında e, bu güzellikler başka inanın hiçbir şey istemiyorlar. Bebeklerimi göstereyim. Şu güzelliğe bakın dostlar. Bunlar yapraktan büyümüştü. Dün sulamıştım bunları. Bebeklerin su ihtiyacı biraz daha fazla olduğu için gün aşırı mutlaka suluyorum. Çünkü yoksa hemen böyle küsüyorlar. Yaprakları dolgun dolgun olmuyor. Bakın şeker gibi. Umarım faydalı bir video olmuştur dostlar. Ana konuyu görmenizi istedim. Sukulentlerimizi toprağı tamamen kuruduğuna emin olduğumuzda e, suyunu veriyoruz. Ta ki alttan çıkana kadar toprağın tamamen suya doyduğuna emin oluyoruz. Ve daha sonra tekrar kurumasını bekliyoruz. Toprak e, nemliyse ya da dipte su varsa tekrar su vermiyoruz, bekliyoruz. Çünkü kökler e, zaten oradan yeterli suyu depolayacaklar. Endişemiz olmayacak. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz dostlar. Umarım minicik de olsa bir faydam olmuştur. Hepinize çok teşekkür ediyorum.